Azem'i öldürselerdi sen de kurtulacaktın.
Ya bazen ben seni anlamıyorum Cevdet. Azem'i öldüren adam acaba beni sağ koyar mıydı?
O da doğru.
Ha işte.
Tabii sen öğrenemedin bunlar kim, nedir.
E öğrenemedim tabii. Hiç kimseyi sağ bırakmadı ki öğreneyim. Adam kolundan vuruldu. Farkında değil ha.
Neyse boş ver yani. Ucuz atlatmışsınız.
Aynen, aynen. Ee, bu Ayşe'yi ne yapacağız peki? Hayatta ikna olmaz. E ben ne diyeceğim? Azem'e ne diyeceğim ben? Kusura bakma Azem. Yani Ayşe her şeyi öğrendi, izin vermiyor. Bunu mu diyeceğim ben? Ne diyeceğim ben? Ya ne sırıtıyorsun Cevdet ya?
<laughs> Oğlunla ikinizin kadınlarla arasındaki ilişki facia.
Ha Ceren'i diyorsun sen. He işte onları gençlerin arasındaki ilişki var ya, o daha da tehlikeli. Hayır, iyi ki sana gelmiş yani. Ya kendi başına halletmeye kalkmamış. Hayır bana da bir şey söylemiyor ki.
Ömer Arif, Ozan'ın durumu iyi değil. Şimdi Azem'in evinde orada burada böyle yakında dolaşması hiç doğru değil.
Doğru değil tabii, doğru değil. E Ceren, e Ceren sen engellemeseydin ne olacaktı acaba? İkna etmeseydin ne olacaktı Cevdet?
İşte yani Ceren karşısına geçip söyleyemezdi. Ama çok hırslanmış.
Öyle deme Cevdet, öyle deme. Bir anlık hırsla dünyayı yıkan çok sanığım oldu benim. Ya son pişmanlıkları da fayda etmiyor ha.
Metehan'ı kurtaracaksın diyen Azem, Metehan'ı kurtarırsan seni bitiririm diyen Ayşe. Ne yapacağız?
Sen şeyi duydun mu Cevdet? Bu karıncaların ölüm çemberi diye bir şey var. Bunu duydun mu sen?
Yok neymiş?
Bak bu karıncalar birbirlerini bıraktıkları bir takım kimyasallarla takip ederler. Anladın mı? Yani yiyecekle evin arasındaki yolu işte bu kimyasallar belirler. Bu kimyasallardan bir tanesi eksik kalırsa işte o karınca kendi etrafında dönmeye başlar. Sonra peşine diğer karınca gelir, o da dönmeye başlar. Peşine bir başkası, bir başkası. Sonra koca bir karınca ordusu kendi etrafında döne döne ölür. Ben de kendimi böyle hissediyorum işte Cevdet. Kendi etrafımda dönüyorum. Sanki peşimi de hepinizi takmışım gibi.
Güçlü olman lazım Ömer Arif. Güçlü olman lazım çünkü en önce senin oğlunun ihtiyacı var buna.
Kusura bakmayın Azem Bey. Acele çıktığımdan anestezi iğnesini de unutmuşum.
Sıkıntı yok Melih Bey, sıkıntı yok. Devam edin. Şimdi sen diyorsun ki Gülbahar geldi, bütün bu olacaklarla ilgili seni uyardı, öyle mi?
Aynen öyle oldu Azem.
Her ne kadar bu Gülbahar'ı bir kaşık suda boğacak olsam da hakkını yiyemem. Yardıma gelmiş.
Demek Kadir Karaca.
Evet. Madem Azem işini yapmıyor, o zaman yapacak olanlar yoluna devam etsin demiş. Gülbahar'a da katılmasını söylemişler.
Onlara katılsaydı gelip seni uyarmazdı.
Bak, bir zamanlar Gülbahar abimin karısıydı. Mahallem dediği yerde abimin bir gün değiştireceğim dediği sokaklar. Hepsi benim ve çocuklarımın hakkıydı. Ama sen ne yaptın? Araya girdin, hepsi Gülbahar'ın olsun dedin.
Evet dedim. Kocasından kaldı Zümrüt. Ölen senin abinse onun da kocası. Aranızdaki kavgayı devam ettirmek ya da ettirmemek sizin elinizde. Ben ancak çocuklarıma zarar gelirse onun gırtlağına çökerim.
Sen de bir iyilik yaptı diye.
İyilik falan yapmadı. Doğru olanı yaptı. Senin aksine aile gibi davrandı. Ne yaptın doktor? İkinci turu mu dönüyorsun?
Bitti Azem Bey. Sarıyorum.
İyi akşamlar Azem Bey, nasılsınız? Neyse ben hemen konuya gireyim, sizin değerli vaktinizi almayayım. Ayşe komiseri sürekli takipteydim. Önemli bir şeye şahit olduğumu düşünüyorum. Devam ediyorum. Ayşe komiser bu gece hakim Ömer Bey'in evine geldi. Hemen arkasından siz de geldiniz hakimle beraber. Sonra kapının önünde konuştunuz. Ee, hakim eve girdi. Şimdi hakim evde olmadığına göre Ayşe o sırada bahçedeydi. Yani demek istediğim sizi dinlemiş olabilir mi? Önemli bir şey konuştuysanız eğer duymuş mudur?
Takibe devam et. Her hareketini öğrenmek istiyorum.
Tamam Azem Bey.